Size şu soruyu da sormak isterim. Programın başında aslında konuşmuştuk. Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan Türk soydaşlarımızdan bazıları eğitim ve sağlık sorunlarını nasıl çözüyor?
Evet.
Ne gibi sorunlar yaşıyor? Bunu da sormak istiyorum size son olarak.
Eğitim ve sorunları güzel bir konuya temas ettiniz. Teşekkür ederim. Özellikle kaçak durumda olan kardeşlerimizin eğitim sorunları ivedilikle çözülmesi gerekir.
Evet, bu noktada şunu da sormak istiyorum.
Çünkü
Vatandaşlık alamadıkları için biliyorsunuz koronavirüsle mücadele söz konusu uzunca bir zamandır HES kodları da bulunmuyor.
evet,
Dolayısıyla HES kodu olmayan vatandaşlar da, yani daha doğrusu HES kodu olmayan Türk soydaşlarımız da hiçbir yere gidemiyorlar, yararlanamıyorlar.
gidemiyorlar.
Ne söyleyeceksiniz?
En büyük sorunlarımızdan bir tanesi.
Hı hı.
Ve bu konuda İçişleri Bakanımızdan özellikle bu kardeşlerimize bir an önce oturumları verilmesi ve onların da HES kodlarını alınarak tedavilerinin edilmesi, gidilecek noktalara özgürce, yani sıkıntılı bir şekilde gitmek yerine özgürce HES kodlarını oluşturarak gitmelerinin sağlanması.
Evet.
En büyük inşallah
İnşallah İçişleri Bakanımız buradan sesimizi duyar. Türk soydaşlarımıza da bir ağabey gibi sahip çıkar.
bunun yanında Türkiye'de aynı şekilde Türkmen kardeşlerimizin mağduriyetlerinden bir bölümü de eğitim. Küçük kardeşlerimizin eğitimleri görmesi gerekir.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki bir çocuğumuzun eğitimi geleceğimiz açısından çok önemlidir. Evet, görüyorsunuz bir ay önce Afganistan'da kız öğrenci yurduna bir bomba atıldı.
Afganistan'da.
Afganistan'da 52 tane kız öğrencimiz hayatını kaybetti.
Çok üzücü, evet.
Şimdi bir tarafta cahil bırakılmak istenen bir nesil, bunları görmemiz gerekir. İşte ondan dolayı buradaki kardeşlerimizin bir an önce eğitimlerini alınıp devletine, milletine, soydaşlarına faydalı birer nesil yetiştirilmesi, sağlanması.
İnşallah. Bizim de üzerimize ne düşerse biz de soydaşlarımızın emrindeyiz.
Evet.
Kesinlikle ondan dolayı buradan İçişleri Bakanlığımıza sesleniyorum.
Hı hı. Hı
Bu kardeşlerimizin mağduriyetleri bir an önce giderilmesi, eğitim konusunda önlerinin açılması,
hı. Hı hı. Evet.
bu oturum izni konusunda da bir an önce verilerek Türkiye şartlarında bu kardeşlerimizi ivedilikle topluma kazandırılmasını istiyoruz.
Son cümlenizi alacağım.
Geçen sene,
Evet. Sayın Şahin, son dakikamızdayız.
evet, galiba 1,5-2 sene oluyordu.
Bir son cümlenizi alayım. Hı hı.
Bir yürüyüş yaptık. Türk Cumhuriyetleri Milli Beka Hareketi Bölge Başkanlığı'ndan Askerlik Şubesi'ne.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Oradaki Türk soydaşlarımızın bir elinde Afgan bayrakları, bir elinde de ay yıldızlı bayrak vardı. Dedim ki bu bayrak bizim bayrağımız. Hayır dedi, bu bayrak bizim de bayrağımız.
Hı hı.
Biz dedi Türk'üz dedi.
Evet.
İçişleri Bakanımız buradan Türk soydaşlarımızın sesini duysun.
Hı hı.
Lütfen.
Evet. Yine duygulandınız. Ben buradan bu güzel mesajlarla, bu güzel dileklerle Türkiye'nin Milli Bekası programını noktalamak istiyorum efendim. Değerli iki konuğum vardı. Gündemin önemli başlıklarını konuştuk. Önemli meselelerini masaya yatırdık. Tekrar görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.